TRT Çukurova Radyosu.
Hayatın İçinden devam ediyor.
Sayın dinleyenler, saatlerimiz 12 6 dakika geçiyor. Hayatın İçinden programında konuğumuz Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Ali Demirçalı telefon hattımızda. Sayın Demirçalı merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Muhammed Bey, iyi yayınlar diliyorum. Sesimizin ulaştığı herkese selam ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Demirçalı, Yüreğir Belediyesi olarak çeşitli alanlarda hobi ve meslek edindirme kursları düzenliyorsunuz. Baktığımızda bu proje nasıl ortaya çıktı, neler yapılıyor, hangi alanlarda eğitimler var?
Şöyle Yüreğir'e biraz Yüreğir'den bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Yüreğir çok dilli, çok dinli, çok kültürlü bir ilçe. Yüreğir demek, Adana'da bunu yaşayanların hepsi bunu bilir. İlk göçü alan bir ilçe. Yüreğir demek, Elazığ demek, Bingöl demek, Diyarbakır demek, Urfa demek, Mardin demek, Antep demek, Osmaniye demek. Gerçekten çok kültürlü, çok dilli ve çok dinli bir ilçe. Yüreğir yoksulluğun ve işsizliğin çok yoğun yaşandığı bir ilçe. Eğitim seviyesinin düşük olduğu diğer ilçelere göre okullaşmaya baktığımızda ihtiyacımız olan okul sayısının yarısına sahibiz şu anda. Onun için biz Yüreğir Belediyesi olarak özellikle de Yüreğirli kadınları sosyal, psikolojik, hukuki, sağlık ve eğitim gibi her alanda desteklemek için kadınlara yönelik tüm hizmetlerimizi kurduğumuz Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü çatısı altında birleştirdik. Kadınlar ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz ile her alanda kadınları desteklemeye devam ediyoruz. Tüm ailenin kültürel ve sağlık ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Kadınlara yönelik seminer, söyleşi ve eğitim faaliyetleri ile Yüreğirli kadınları bilgilendiriyor, ihtiyaç duydukları her anda yanlarında olmaya devam ediyoruz. Yüreğir'de yaşayan gençler başta olmak üzere eğitimine devam eden veya yeni bir meslek edinmek isteyen herkesin eğitimde, atölyelere kadar geniş bir alanda ihtiyaçlarına çözüm sunmak için yepyeni projeler hayata geçirdik. Yüreğir'de kültür evlerimizde kurduğumuz ders atölyelerinde 8 ve 12 sınıf öğrencileri için ders çalışabilecekleri bir ortam hazırladık. Ayrıca atölyelere uygun Ayrıca atölyelere katılım sağlayan her öğrenciyi yeni sınav sistemine uygun sorular ve ders anlatımları ile destekliyoruz. Çalışmalarına devam etmelerini sağlıyoruz. 10 kültür evimizde 240 kurs açtık. 1,5 yılda 10.700 kursiyerimiz kurslarımıza katılarak sertifika aldılar.
Evet.
Seramik kursu ve atölyemiz, cam füzyon atölyesi ve eğitimlerimiz Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi'nde devam ediyor. Şu anda aktif kurslarımızda her bir sınıfımızda 50 kursiyerimiz eğitim görüyor. Üçer aylık periyotlar halinde kurslarımız devam ediyor. Ocak ayına kadar sınıflarımız dolu. Ocak ayında yeni bir kurs dönemine başlayacağız. Yeni başvurular alacağız. Kadın, erkek, genç, yaşlı her yurttaşımız kurslarımıza başvurabilir.
Evet. Peki hangi alanlarda olacak bu kurslar?
26 bizde o 44 alanda kursumuz var bizim.
Evet.
Ben şöyle bahsedeyim. 3-6 yaş oyun grubumuz var. 37-70 yaş oyun odası, ana sınıfı, okuma yazma, baklava yapımı, tekvando, robotik kodlama, bilgisayar kullanımı, bilgisayar işletmenliği, cam kesme boyama, çocuk destek eğitimi, 3-6 yaş oyun odası, kadın aşofman dikimi, elde el sanatları birçok alanda, doğal ve suni rattan ile örgü yapımı, giysi tadilatçısı, kadın iç giyim kalıpları, iç giyim yani o kadar çok şey var ki bizde. Giyim üretimi yapıyoruz. Giyim ve üretim teknolojilerini öğretiyoruz. Güzellik ve saç bakım hizmetleri veriyoruz ve öğretiyoruz. Halk oyunları, hazır giyim, kişisel gelişim ve eğitim, kreş, kuaförlük, kuaför ve cilt bakımı yapıyoruz. LGS kurslarımız var. Muhasebe ve finansman eğitim veriyoruz. Müzik eğitimi veriyoruz. Okuma yazma öğretiyoruz. Oyun odalarımız var. Resim odalarımız var. Sağlık alanında eğitim veriyoruz. Satranç kursları veriyoruz. Seramik eğitimi veriyoruz. Seramik torna atölyelerimizde birçok vatandaşımız şu anda eğitim alıyor. Tekvando gibi, yani spor dalı olan tekvando gibi, takı tasarımcısı, yabancılara Türkçe eğitim veriyoruz. Yetişkinler için okuma yazma, yiyecek içecek hizmetler için yaz pasta yapımı, yüksek öğretim kurumlarına öğrenciler hazırlıyoruz. YKS kurslarımız var. Birçok alanda Atıyorum 26 branşta 40 bin gencimizi sporla buluşturduk biz.
Evet.
Ücretsiz POMEN, PMO, ASEM, BESYO kurslarımızla gençlerimizin spor alanındaki profesyonel eğitimlerine destek oluyoruz. Yüreğir genelinde 6 farklı noktada ücretsiz LGS hazırlık kursu açtık. LGS ve üniversiteye hazırlanan gençlerimize kaynak kitap dağıtımı yaptık. YKS ve yine YKS'ye hazırlanan gençlere ücretsiz danışmanlık desteği veriyoruz. Kurduğumuz istihdam birimi ile gencimize iş imkanı sunuyoruz. Gençlerimize yönelik tiyatro ve drama kurslarımızı başlattık. Bunun gibi birçok alanda ekibimizle birlikte bugüne kadar Yüreğir'de yapılmamış birçok faaliyeti, etkinliği hayata geçirdik. Yüreğirler çok memnun bundan. Bizler de çok memnunuz. Bizim için önemli olan çocuklarımız, kadınlarımız ve gençlerimiz. Çünkü sonuçta bizler emanetçiyiz. Geleceğe çocuklarımızı hazırlamamız lazım. Bir süre sonra bu koltukları gençlerimize bırakacağız. Onların iyi eğitim almalarını sağlamak için her türlü desteği Yüreğir Belediyesi gençlere, kadınlara ve çocuklara emin olun büyük bir fedakarlıkla bir zor şartlar altında sunmaya devam ediyoruz.
Evet. Çok kapsamlı bir eğitim programı, her alanda çalışma var. Peki bu eğitimleri almak isteyenler nereye, nasıl başvuracaklar, hangi şartları taşımalılar Sayın Demirçalı?
Bizim 10 farklı müdürlüğümüzde, yani bizim direkt belediyeye de kültür evlerimiz var. 10 kültür evimiz var.
Evet.
Bunlara başvurabilirler. Ama Ocak ayına kadar bütün şeylerimiz dolu. Ocak ayında yeni kayıtlar alacağız. Bütün vatandaşlarımız başvurabilirler. Yüreğir'de yaşayan, Yüreğir dışından bile birçok arkadaşımız, vatandaşımız bizim kurslara katılıyorlar. Çünkü çok verimli geçiyor bizim kurslarımız. Uzman eğitimci arkadaşlar tarafından veriliyor bu kurslar. Bu 10 kültür evimize ve belediyemize başvurabilirler. Belediyemiz halkın tamamen yanında. Biz genelde sosyal belediyeciliği Yüreğir'de tam anlamıyla yapmaya çalışıyoruz. Ve oldukça da başarılı olduğumuzu da söyleyebilirim. Vatandaşlar çok memnun, gençlerimiz memnun, kadınlarımız memnun, bizim belediye çalışanlarımız memnun.
Evet. Evet. İyi çalışmalar diliyoruz size Sayın Demirçalı.
Çok teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı?
Şöyle, Tabii eklemek istediğim çok şey var.
Evet.
Biz zaten aday olduğumuzda kardeşlik makamına adayız diye yola çıktık. Yüreğir'de yaşayanların bir kardeşi, bir abisi, bir belediye başkanları olarak sabırlı olmalarını, Yüreğir Belediyesi günde 4200 kişiye sıcak dağıtan bir belediye, bütün taziyelere taziye yemeği gönderen bir belediye. Biz geldikten sonra Yüreğirlilerin hizmetine 2 tane kreş, 2 tane kent lokantası, 6 tane park ve bir kapalı semt pazarı sunduk. Önümüzdeki yıl bunu 2 ile çarpacağız inşallah. Yüreğir'e hizmet etmek için bütün imkanları seferber etmiş durumdayız. Bugüne kadar Yüreğir'de Büyükşehir'le birlikte 180 bin ton asfalt döktük. Yüreğir vatandaşı emin olun ki şu anda belki Adana'da en fazla asfaltın döküldüğü ilçedir. Türkiye'deki belediyelere baktığımızda da çok öne çıkmış hizmet anlamında. Biz borçlu bir belediye devralmıştık. 1 milyar 150 milyon. Bugüne kadar 650 milyon geçmişten gelen borçları ödeyen bir belediyeyiz. Bizim belediyenin maliye, SSK ve piyasaya olan borcu 500 milyonun altına kadar çektik. Yıl sonunda 250 civarına çekeceğimizi hesaplıyoruz, öngörüyoruz. Önümüzdeki yıllar çok daha rahat Yüreğir'e hizmet edeceğiz.
Evet.
Benim söyleyeceğim bu kadar. Sadece vatandaşlarımızın sabırlı olmalarını, bizi izlemelerini öneriyorum. Yüreğir hizmete bu dönemde doyacak inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Bu imkanı bana verdiğiniz için ekibinize, sizlere, Çukurova Radyosu'na çok teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerde inşallah görüşürüz diyor, saygılar sunuyorum.
Umarız. Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Saygılar, sağ olun.
Sayın dinleyenler, saatler 12.17'yi gösteriyor. Hayatın İçinden programında konuğumuz Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Ali Demirçalı'ydı.